Ama maalesef yediğimiz lokmaya dikkat etmeyince kalp bozuluyor. Kalp bozulunca da dünyaya böyle açgözlü gibi bir saldırıyor. Ondan sonra dünyanın kölesi oluyoruz. Ekonomik sıkıntılar, bütün sıkıntılar da işte böyle doğuyor. İmam-ı Gazali üstadımız anlatır diyor Şeyhimiz Hazretleri. İmam-ı Gazali ki Garb'ın da yani Batı'nın insanları da onun alimliğini kabul eder, Maşrik de kabul eder. Öyle bir noktadadır İmam-ı Gazali Hazretleri. İlmin kutbu diye bilindi ya hani gayrimüslimler dahi onun ilmine hayran. Hatta Avrupa'da üniversitelerde kitapları okutuluyor yani İmam Gazali Hazretleri'nin. Fakat Şeyhimiz Hazretleri çok güzel bir tabir kullanıyor. Acayip o ki bizim içerimizde Müslümanım diyenler var. Onlar İmam-ı Gazali'yi kabul etmiyorlar. <laughs> Selefi, Vahhabi taifeleri, mealist gruplar İmam-ı Gazali'yi kabul etmiyorlar. Avrupa'daki <laughs> insanlar onun kitabını okurken, ondan ilim alırken bizim Müslümanlar İmam-ı Gazali'yi kabul etmez. Kabul etmez. Aç gerçekten üniversitelerinde mesela geçmişteki işte filozofları anlatırken işte İmam Gazali ile Farabi de vardı, hop geçiyor hemen orayı. İmam Gazali Farabi varmış, hemen ötekilere geçiyor. Karl Marx'lar, bilmem şunlar, bunlar hep onların görüşleri, tamam mı? E kardeşim, İmam-ı Gazali Hazretlerinin e, ilmi zaten ortada, Garp da kabul etmiş kendini. Bizim böyle bir alimimiz varken hem kendi dinimizden hem de yani biz Türk milleti olarak Selçuklu olarak sahiplenmişiz İmam-ı Gazali'yi. Onun hizmeti için bir ön ayak, bir hizmetçisi olmuşuz. Onun ilmi yayılsın diye. Elhamdülillah. Böyle de bir bağımız var bizim İmam-ı Gazali ile yani. Böyle olmasıyla birlikte kabul etmiyorlar onun ilmini. Şeyh Efendi diyor ki <laughs> ne dersin böyle insanlara? <laughs> Çok güzel bir tarif söylemiş. Eşek ne anlar hoşaftan dersin diyor. Böyle alimden. Biz tabii daha da şey olması gerekirse eşek ne anlar elmastan ya. <laughs> Elmas değil, ot, ot bilir eşek. Git otunu ye kardeşim diyeceksin yani. İmam-ı Gazali diyor ki yahu deseler ki sana bir ev vereceğiz. Bu ev altındandır. Veyahut da yakuttandır. Yakuttan. Bozmayacaksın. Bu şekilde bunu sen kullanacaksın ama bir sene kullanacaksın. Böyle bir ev mi verelim sana, bunu mu istersin? Ya da sana normal beton topraktan yapılmış bir ev. Güzel. Fakat ölene kadar otur. Sorun yok. Tamamen senin. Hangisini istersin?
Ve akıllı adam diyecek ki ya bir sene ya da bir ay elimde kalacağım, ne yapayım canım? Bir ay sonra alacaklar zaten bunu benden. Devamlı ben kalacağım neyse gidip onun içinde oturayım der. Ya halbuki durum çok tamamen aksine diyor. Halbuki ahiret altın ve devamlı, dünya çamur yani. Sen geçici çamuru alıyorsun, devamlı olan ahireti elinden atıyorsun. Yaptığın bu senin. Sen nasıl bir akıllı <laughs> akıllıyım diye kendine söylüyorsun yani. Akıllı insanın yapacağı iş mi bu?